Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi günlerden pazartesi, saatlerimiz yirmi bir on biri gösteriyor. Yarın yirmi üç Haziran iki bin yirmi günlerden salı. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde emeklerimizin karşılığını alırız. Umarım yeni günde şanslı kalemleri hep birlikte buluruz arkadaşlar. Yarın yirmi üç Haziran iki bin yirmi Salı günü gündüz Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk bir program var sevgili yarışseverler. Saat on dört sıfır sıfırda altı, birinci altının ilk ayağı başlayacak. Ee, yine sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. on bir koşuluk programla tamamlanacak. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Kocaeli birinci altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Analizlerimize geçmeden önce sizlere kısa bir açıklama daha yapacağım. Dün biliyorsunuz arkadaşlarımdan rica etmiştim. Videolarıma beğeni atmanızın önemini anlatmıştım arkadaşlar. Burada sizlere ücretsiz olarak tahmin veriyorum. Ama videolarıma atacağınız like'lar çok önemli. Bir ücret talep etmiyoruz ama sizlerden beğeni istiyorum. Özellikle her videomda söylemememi istemiyorsanız arkadaşlar, her videomda beğeni atın dememi istemiyorsanız en azından bir yüz kişiden otuz beş kırk kişi beğeni atmalı. yüz kişiden sadece yedi kişi beğeni atıyordu. Bugün yüz kişiden yirmi yirmi iki kişiye çıktı beğeniler. Eğer yüz kişiden otuz otuz beş kişiye çıkarsa bundan sonraki programlarımda da beğeni atın diye size telkinde bulunmayacağım. Ama atacağınız her beğeni gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada bizi en üst sıralara taşıyacaktır. Kanalımızın büyümesi anlamında çok önemli. İlk sayfalara çıkması anlamında çok önemli. Ayrıca videolar, şey, kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirsiniz sevgili yarışseverler. Bazı arkadaşlarımız şöyle yorumlar yazmışlar. Ona da açıklık getirmek istiyorum. Videolarını uzun tutuyorsun, ee, çok kısa tutmamı istemişler. Arkadaşlar YouTube'a on dakikadan aşağı video koyduğunuz zaman reklam alamıyorsunuz. Dikkat ederseniz gerek at yarışı gerek iddia tahmini veren bütün arkadaşlarım eğer e, kanalları reklam gelirine açıldıysa on dakikadan aşağı video verilemiyor. O yüzden mecburen e, on dakika olması gerekiyor videolarımızın. Ee, bazı arkadaşlarımız da kısa tuttuğumu söylemişler. Yarışı da e, koştur. İşte hangi at kaçacak, hangi at sondan gelecek, hangi at e, bekleyecek diye e, söylemişler. Arkadaşlar ben kendi analizlerimi, kendi düşüncelerime göre e, hiçbir yerden bir baskı almadan, hiçbir yerden bir fikir almadan içimden geldiği gibi sizlere analiz ediyorum. Ama e, herkesin isteğine göre video yapmaya kalkarsam herhalde yüz ayrı video çekmem gerekiyor. O yüzden e, bu konuda anlayışlı davranacağınızı düşünüyorum. E, Kendimi, karakterimi değiştiremem. Ben bu şekilde buralara kadar geldim. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Atların orijinlerini de söylemememin sebebi kanatlarının nereden geldiğini, o mesafede koşacak mı koşmayacak mı, aynı içimden geldiği gibi sevdiğim için o şekilde analizlerimi yapıyorum ee, sevgili yarışseverler diyorum. Ve ben yirmi üç Haziran iki bin yirmi Kocaeli birinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program var arkadaşlar. Altılı ganyan ilk ayağı, birinci altının ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı Arapların bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı. İlk defa koşan safkanların birincilik mücadelesi olacak. Burada özellikle arkadaşlar e, tuttuğum bir safkan on iki numaralı İncili Zehra. İşlerinde beğenimi kazanan e, safkan Sayın Sevilay Tan Yiğit'e ait Bilginin Tayı bugün Ayhan Kurşun idaresinde en çok işlerini beğendiğim safkan oldu. Yine ekürü safkanlardan Sayın Haşim Tınaz'a ait Sönmez'in Tayı üç numaralı Haşimoğlu benim ikinci şanslı safkanım olacak. üç numaralı Haşimoğlu on numaralı Cilveli Hisar'la da ekürü olarak start alıyor. Yine dört numaralı Kaan Berk Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak. E, Sayın Ziya Adalar'a ait Gül Gökçe'nin tayı dört numaralı Kaan Berk'te ilk üç safkan içerisinde bulunmalı. Bu üç safkanın dışına çıkarsa diye analizlerime devam edeceğim. Yine Yakup Bey'in tayı sekiz numaralı Anıl Prenses dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine Çetin Taş idaresinde piste çıkacak. Kara Kemal'in tayı Demirkır'ın torunu iki numara Eymena. Bu safkan da ekürü olarak start alıyor biliyorsunuz arkadaşlar. on üç numara Storm Lady ile ekürü olarak start alıyor. Güzel bir ekürüye ait safkan Sayın Tayral Tutumlu'ya ait ekürü. Bugün benim sürpriz şansı verdiğim isimlerden yine dokuz numaralı Bırakın Gideyim. Güzel bir pedigriye sahip Balıkan temsilcisi. Bugün e, Apprentice ile start alacak olmasına rağmen ben bu koşuda bomba isim olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Esasen burada bu grupta Bu mesafede zor geçilmesi gereken iki isim var ama özellikle bir tanesi formsuz, bir tanesi son yarışında bir ikincilik yapmıştı. Yılbaşından sonra koştuğu yarışta yedi numara Steel Brothers arkadaşlar son yarışında güzel bir ikincilik elde etti. Özcan Yıldırım idaresinde bugün yarışa, e, yarışta koşacak yedi numara Steel Brothers benim birinci şans safkanım olacak. Yine bu mesafeyi çok etkili koşabilen beş numara Yuda Behnur biraz formsuz görüyorum. Son yarışta e, uygun rakiplerinin yanında birincilik elde edemedi. Bugün e, biraz daha son yarışına göre biraz daha dişli rakipler var. Tam mesafesinde koşuyor olup bugün Mustafa Çiçek idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacaktır sevgili yarışseverler. Yine iki numaralı Ecrin Sultan. Özellikle son güzel birinciliğinle dikkatimi çekti bu safkan. Bugün Hişman Çizik idaresinde yine dikkat edilmesi gereken bir diğer safkan ve son olarak da dört numaralı Bart Boy, bir Harputluk Akkoş yavrusudur arkadaşlar. dört numaralı Bart Boy da bugün Ayhan Kurşun idaresinde <clears throat> benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Ve birinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada da esasen birinci geldiği yarışta bu safkanı kumda zor geçerler dedirtmişti bana. Sayın Hakan Özçalık'a ait Zanjaro'nun tayı, Velociraptor'un torunu bir numara Dark Power bugün Burak Akça idaresinde piste çıkacak. Gerçekten koştuğu zaman çok güzel, çok net koşabilen, kumda çok e, zevk veren bir safkan. Bir numara Dark Power ben bu grupta öncelikli olarak düşünülmesi gereken safkan olarak görüyorum. Yine üç numaralı İlham Kızım, özellikle bir Invisible son temsilcisi, e, son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çekti. Bugün Hişman Çizik idaresinde yine birinciliği zorlayabilir. Bugün benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Özellikle kumda iyi koşabilen, son iki yarışında çimden etkilenen Agresivo'nun tayı iki numara Ambusher bugün yine kum piste çıkacak. Ayhan Kurşun idaresinde yine bu grupta birincilik şansına sahip safkanlardan ve son isim olarak ben beş numaralı Alperen Han isimli safkanı son güzel ikinciliğinde burada değerlendiriyorum Mahmut Turan idaresinde ve birinci altının dördüncü ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. dört yaşlı Arapların bin dokuz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Burası da yamak bir arkadaşlarımıza ait bu koşu. Esasen son yarışına göre, yani son yarışını tekrarlaması durumunda bu rakiplerinin tozunu bile göremeyeceği bir safkan var ama üstüne bir apranti arkadaşımız binmiş, Caner Karademir. dört yüz iki yarıştan yirmi bir yarış kazanmış bir apranti arkadaşımız binmiş. Son yarışında biliyorsunuz bir numaralı Turbo'nun tayı bir numaralı Aslan Soylu Tolga Yıldız arkadaşımız da çok şahane bir yarış kazandı. O yarışını izlerseniz safkan Kendi koşmak istercesine koşuyordu. Gerçekten e, bu gruba fazla gelecek nitelikte bir safkan. Eğer Caner Karademir arkadaşımız safkanı sadece birazcık çalışsın, çok zorlamasına gerek yok. Bu grubu esasen rahat geçmesi lazım. Esasen bu grupta banko olması lazım ama yamak koşusu olması sebebiyle ben yine burada altı numara Tekfor Tevfik, özellikle son yarışı güçlü grupta koştu. Burada yine bir numaralı e, Caner Karademir'in bir numara Aslan Soylu'yla hata yapması durumunda ben altı numara Tekfor Tevfik isimli safkanın devreye gireceğini düşünüyorum. Yine on numaralı Mengü Alp ilk defa kuma çıkacak olmasına rağmen son yarışında Hişman Çizik arkadaşımız da çok güzel bir yarış çıkardı. Çok eşkalli bir safkan. Bugün yine e, dediğim gibi bir numara Aslan Soylu ve altı numara Tekfor Tevfik'in hata yapması durumunda on numaralı Mengü Alp'te düşünülebilir sevgili yarışseverler diyorum ve birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı gerçekten güzel bir yarış. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olmuş ama Talya'ndan beri takip ettiğim bir isim var. Başbay'ın temsilcisi, Çıkmaz'ın torunu dört numaralı Gediz Kaya. Bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak. Sayın Ethem Kaya'ya ait, özellikle Arap e, atçılığında gerçekten çok tecrübeli bir isim Sayın Ethem Kaya. Bugün dört numara Gediz Kaya ile benim e, bir adım önde gördüğüm safkandır. Yine altı numaralı Peksoy'un oğlu, eli kulağında bir isim arkadaşlar. E, Peksoy'un tayı, Peksoy'un oğlu bugün yine özellikle bir Serhan Bey torunu altı numara Peksoy'un oğlu bugün sekiz numaralı Güner ablayla da ekürü olarak start alacak. Yine iki numaralı Uçan Bilgin. Özellikle Rüzgar otuzun soyundan gelen bir isim iki numara Uçan Bilgin. Bugün Tuncay Keresteci idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Esasen düzgün olsa, bir arızası olmadığını bilsem bu grupta bu mesafede <clears throat> yanına at yazmayacağım bir safkan var. İzbatur'un tayı, Batsaf'ın torunu bir numara Mavi Yasemin. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Yeter ki gününde olsun, yeter ki iyi olsun. Sorunu olduğunu düşünüyorum bir numara Mavi Yasemin'in. Yoksa bu grubun daha üst gruplarında koşacak bir isim. Bugün Nurettin Şen idaresinde dikkat diyorum bir numara Mavi Yasemin isimli safkana. Yine üç numaralı Çelik Mavi, özellikle kısa mesafelerde güzel koşabilen bir Kayızberk temsilcisi. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde benim dördüncü şans vereceğim e, safkan şey beşinci şans vereceğim isim olacak. Yine on bir numaralı Can Hümeyra, özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim bir safkan, bir jungle temsilcisi Burak Avabek idaresinde. Bu safkanda bomba ismimdir arkadaşlar. Yine on beş numaralı Kara Şövalye, özellikle Mahmut Turan idaresinde dikkat edilmesi gereken bir diğer safkandır diyorum ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Burayı banko bir isimle kapatacağım arkadaşlar. üç yaşlı Arapların bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı.
Esasen burada iki üç safkan arasında kaldım. Ama ben bu grubu rahat geçmesini bekledim. Özellikle çok düzgün çalışmaları var. Yoğun çalışmaları var. beşinci ayda bir sekiz on çalışma yapmış. Yine altıncı ayda çalışmaları olan Sayın Hazal Kayahan'a ait Hızlı Tay Zaman Gülü orijiniyle bir numara Aşkartay'ın ben özellikle bu rakiplerini e, özellikle e, taylarla çok iyi anlaşan Halis Karataş avantajı da bulunduğu için bugün bu grupta e, pişkin işleriyle, güzel işleriyle bu gruba e, bu koşuya katılacak olan bir numara Aşkartay'ı ben günün banko ismi olarak tercih ediyorum arkadaşlar. Ve birinci altının son ayağında Halis Karataş idaresinde bir numara Aşkartay'ı günün banko ismi olarak veriyorum ve hepinize bol şanslar diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirsiniz. Ama videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bir saniyenizi alacak, kanalımıza destek verin sevgili yarışseverler diyorum. Ve hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Az sonra Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım.